Evet değerli.
Ver ağzıma. Böyle.
Person inside.
First inside.
Evet değerli hız tutkunları, şu anda yanımızda Tayvan'dan yarışları
Hadi sen de çek. Ha, çeker al.
Fe.
izlemeye gelen ve
Tayland.
Tayland be. Evet.
Tayland'dan sonra özür dilerim.
Çeker şimdi.
E, yarışları izlemeye gelen ve e, şapkasında da görüldüğü gibi Ferrari'nin e, ana beynini oluşturan e, arkadaşımız var.
Ha? Şimdi record eder ha, record'tur.
Hemen sizi tanımak istiyorum.
Ben e, e, şey
E ne sen ama sen mutlusun.
Ben Türkçe ben ben Türkçe fazla bilmez.
Mutsuzsun.
Lef, Lefkoşa çık aradan Lefkoşa.
İdare eder.
Böyle koşalı ver çıkma dışarıda göreyim seni.
İdare eder.
Dur, dur, dur.
Aha ayna girdi. E dur be yavrum be.
Dur oğlum. Dur da B M W demeyecek. Evet.
Adam röportaj.
E, Ferrari'nin ayarlarını nasıl yaptınız bu yarış için?
Ferrari bence bu, bugün kazanamayacak.
Bugün kazanamayacak.
Bu yıl Ferrari gerçekten iyi performans çıkardı ama bugün İslam, İstanbul'un e, ortamına uyamayacaklar.
Sağ sağ sağ.
Anladım.
Nasıl Fatih?
Peki Schumacher'le yaptığınız görüşmeler sonrasında, Schumacher ve Massa ile yaptığınız görüşmeler sonrasında e, nasıl bir nasıl bir dur be, dur be, dur be.
Padok'ta, e, ben padoktayken geldi yanıma. Ya girme.
Nasıl bir strateji belirlediniz?
Sigaradan. Telef koşalı.
Schumacher şu anda kaç? kırk sekiz yaşında.
Ulan burası siyah.
Ee, çok çok
Senden bir yaş büyüktür be abi.
Beşek.
çok çok yakın bir zamanda emekli
Senden bir yaş büyüktür.
Nerede kırk sekiz ya?
olacağı için Schumacher'in e, bence bu yarışları bırakması lazım ve artık management'e dönmesi lazım.
altmış dokuz. Yandı yandı iyi galiba.
Artık elini ayağını çeksin, çekmesi lazım.
Çekmesi lazım. Ya idareciliğe dönmesi lazım ya da çekilmesi lazım tamamıyla.
Sizin sizin geçmiş yıllarda bildiğim kadarıyla Ferrari pilotluğunuz vardı ve sekiz defa dünya şampiyonluğunu aldınız. Arka arkaya.
Cam kırıldı.
Bir.
Şapkamı çevireyim de doğru olsun. Evet.
Evet, çok keyifli, çok keyifli gidiyor.
Aşağıdan at, aşağıdan at.
Evet, sekiz defa şampiyonluk aldıktan sonra neler planladınız?
Aynen. sekiz kere şampiyon olduktan sonra hemen e, mesleğimin en yüksek seviyesinde en yüksek seviyesine veda ettim.
Çekmek ister misiniz?
Çünkü ondan sonra
Ne var ya?
Nerede izleyecek Mehmet Han yarışı?
Siz siz ona takılmayın.
Kapıda izleyecek.
Arada görüntü, görüntü, efekt var.
hemen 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 sponsorları koyarak
Adama o nereden siz çıktınız? Adam efekt yapar diyeceğim. Adamı yıkadım ben suratını efekt diye.
onu duydun mu sen?
Evet, şu anda da antrenman, şu anda da seedingleri görüyoruz, e, izliyoruz. Sesleri de şu anda geliyor kameraman arkadaşımız.
Tut bunu.
Tam olarak alamıyor, tam alamıyor ama e,
Ayşe bunu tut.
Alper abi aldım bırakmadın ya söyleyeyim.
kısacası sizi de fazla tutmak istemiyorum. Sizi, sizi,
Emre aldı bırakmaz.
Benim benim
sizi padokta,
Be defa.
bugünkü
Fatih, Alper abiye verdik bunu bırakmadı abi.
sizi padokta, sizi
Nasıl?
Bunu Alper abiye verdik iki saat değil mi?
padokta reklam, reklam alıyorum, reklam alıyorum.
benim bugünkü tahminimi daha öğrenmedin.
Şimdi hatırladı abi.
Reklam aldık, reklam arası,
Abi biliyorsun değil mi? Açık ise çıkmaz.
Bir tane daha reklam burada koyalım.
reklam aldık, reklam aldık. Evet, evet.
Be buna fazla içirmeyin be.
Görüyoruz ki, görüyoruz ki, görüyoruz ki sponsorlarınız da sizi destekliyor tam e, şey olarak, Person Insight olarak destekliyor.
Alışkın değildir ha. Fazla içirmeyin buna. Person side. Alfonso.
Teşekkür ederim.
Tamam mı? Biralar bitti mi?
Teşekkür ederim.
Bitti mi?
E, içeride devam edeceğiz.
Hadi. Hadi. Hadi
İçeride
Hadi o zaman.
girelim
yine
Tamam.
içeriye.
birlikteyiz.
Evet, padoktayız.
E, yayınımıza burada ara veriyoruz. Şimdi reklamlar.
Evet. Evet, reklama giriyoruz hemen.
Reklamlar. Buyurun.
Evet, Kaplan reklamı.
Evet.
Alfonso.
Alfonso. Mis
Satın diye bir şey yok. Batın var. Batın.